Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün Minecraft EggWars oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yeni seri, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şu anda herkes 4 kişi ve dörtlü şey var burada. Ne var? Dörtlü işte şey var. Ya 4 base var. Bakalım nasıl bir oyun olacak arkadaşlar, hep beraber göreceğiz. Şuradan hemen ben bir iron'ları bir kapayım abi. Hop. Burası broken. Burası broken. O zaman açarım. O zaman açıl. Şimdi gelme abi buraya, çünkü boşuna gelirsin. Bak hepsini ben alıyorum kardeşim. Hadi. Hadi kardeşim. Hadi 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 hadi. Ben alacağım. Heh. Evet. Hepsini ben alıyorum. Bay bay. Ya sen öyle yapsan ne olacak ya? Ben bir stack alıp gideceğim kardeşim buradan. Çekil. Heh. Aferin, yola gel. Umarım böyle şey olmaz arkadaşlar. Yani çok zor bir şey olmaz. Yani hardcore'a da girmedim böyle. Hardcore'dan kastım şey böyle. Hani böyle şey oluyor ya. 40 kişilik oluyor. Her base'ten, her renkten base var yani. Base. Ben şu anda kırmızı base'in korumacılığını yapacağım. Ama ilk önce ben gidip diğer base'leri kırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü çok mantıklı bir şey düşünüyorum. Şöyle abi yarısına bir 64'lük şey yap. Şuradan 16'lık al abi. Şuradan kendimize bir set dizelim. 1, 2, 3, 4. Şunları da ne yapıyorum lan ben? Giy abi şunları da 10 numara. Şuradan da kılıcı çal. Ve diğer base'e gitmenin vakti gelmedi. Şurayı başkası kapatsın ya. Ben gidiyorum. Ben ortaya gidiyorum. Ben ortaya gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5. Tamam abi, 10 numara 5 yıldız. Şimdi ortaya gideceğim ama bu şeyler yetmeyecek. O yüzden başkası tamamlasın. Hiç risk alamam. Şu anda da 400 FPS. İlk defa böyle bir şey görüyorum. 450, 200'e falan filan düşüyor. İyi ya 450 FPS. Yani ben çünkü şeyde benim eski bilgisayar 2 GB RAM'di arkadaşlar ve 1 GB ekran kartıydı. Şu anda 8 GB RAM ve 1 GB ekran kartı kaldı. Abi ortaya geldim lan. Aa.
Öl lan! GG. Abi öldü, vallahi kestim. Aa! Kaçışlardayım ben. Ben kaçışlardayım abi, tamam. Tamam abi, 10 numara. Aman hocam, şuradan bir iron çalalım. Siz orada bir vs abi, aferin be. Hop. Şuradan bir iron çalalım. Şuradan bir gold çalalım. Şuradan bir daha gold çalalım. Hop. Kaç abi. Kaç abi, adam geliyor. Yok, o bizden. Bunlar bizden. Tamam, biz proyuz. Biz proyuz. Şimdi. Hocam sen bizdensin, tamam. Şunları da ben bir alayım. Ben bir aşağıya gideyim hocam. Tekrardan şey yapalım. Şuradan bunları alalım. Şunları da alalım. Hadi gidelim şimdi. Şunu da bir yiyelim abi. Aşağıya adam gelirse şu anda sıçtık. Bunu böyle bilsinler. <laughs> Hop. Hop. Evet, şu anda ortayı tavaf ediyorum böyle. Çok zevkli. Hop hop hop. Aman hocam. Hop, şunu da açalım. Hop hop. Şu an buraya bir tane adam gelse <clears throat> ağzımıza sıçar ama haberimiz yok. Ama gelemez çünkü bizimkiler yukarıda. Çünkü biz proyuz. Şunu da alacağım abi, şöyle bir 40 yapıp gideceğim ben. Hop, tamam hocam. Hadi size iyi günler. Hop, ben gidiyorum. Buraya hangi beynine sıçtım kapattı? Geri zekalı bunlar. Neyse, bu çıkış nerede lan bizim çıkış nerede ama? Şunu bir kırın ama, ne salak bir insansınız siz ya. Ne gerizekalı ne dingil bir insansınız ya. Kaç hocam? 9 tane şey var bende, hadi. Uç. Uç kuş. Uçamadı kuş. Uçamadı kuş. Şimdi bizim base'i niye hiç kimse kapatmıyor? Allah Allah. Ben kapatmam valla, ben niye kapatayım bizim base'i? <laughs> Bana ne? Bana ne? Kapatmıyorum ben. Şuradan alamıyorum abi kendime bir şey. Şuradan o zaman 3 tane şişe alayım. 3 yani anlarsınız işte. Kardeşim sen bizim base'i kapat. Helalsin sen. Ben ne yapacağımı unuttum. Allah belamı vermesin. Dur şimdi dur. Aman hocam. Blue'lar gitti. Hayırlı işler. Şimdi ben kendime şuradan bir 16'lık, tamam, 10 numara 5 yıldız hocam. Şöyle yukarıya al koy, tamamdır. Şuraya set atmış birisi. Çok mantıklı. Abi sen o seti ne ara yaptın be güzel abim be. Dur bakayım. Ne istiyorsun? Yok. Yok, ben zincir set için vermem kardeşim. Hiç kusura bakma. Ben gidiyorum. Nereye gidiyorum? Ben diğer base'lere gideceğim. Hatta şu base'e gideyim ben. Yeşil base değil mi lan bu?
Tabii ki de yeşil base. Kanka koş. Koş kanka koş. Hadi Türkiye sana güveniyor. Türkiye sana güveniyor. Güveniyoruz. Güven. Türkiye güven bebek. Öl. Tamam, GG. GG. GG abi. Mr. Ramban sen de şöyle öl artık be amına koyayım. Heh. Gel buraya koçum. Bay bay sana da. Haydi bakalım. Hop. Bunların hepsini temizledik mi abi biz? Yok. İki kişi kaldı. O yüzden şöyle bir gidelim abi. Şu yukarıda ne var ne yok ona da bir bakalım hocam. Aman diyorum. Şurada ne var? Kesin bok vardır. %100 bok vardır demedim mi? Demedim mi? Bizim base'i kim koruyor acaba? Onu da çok merak ediyorum. Bende kaç tane altın var? 51 tane. Çok iyi abi. Şimdi şu green'den bir kişi kaldı. Acaba kim? Acaba kim? Ben gidip diğer base'leri kırayım abi. Aman hocam. Aman hocam ben geliyorum. Hocam açılın ben geliyorum. Hocam açılın ben geliyorum. Açılın ben geliyorum. Abi bunu nasıl kıracağım ben? Kırıl. Abi yardıma gelin işte be. Hay sıçayım ağzınıza sıçayım ya. Ya sıçayım beyninize sıçayım ya. Ya söyleyeceğim şimdi. Vallahi söyleyeceğim. O kadar altın bokuma gitti ya. Vallahi bokuma gitti o kadar altın. Hiç böyle olacağını düşünmemiştim. Neyse beyler, kendimizi düşünmeyelim ya bu kadar fazla yani, çünkü kendimizi düşündüğümüzden oldu. Bu altınları kendi yararımıza kullanırız diye şey ettim ben. Ama olmadı. Şimdi şuradan bir alayım abi ben o hemen. Hop 10 numara. Koş abi. Aman diyorum. Şöyle alıyorum abi ben kendime. Hop. Şöyle de şey yapayım. Olmadı. O zaman şöyle şuradan bir tane alalım abi. Ondan sonracıma bir set düş. Kusura bakmayın. <laughs> Bir set döşeyelim abi kendimize. Hop. Set diyorum, set aman. Heh. Lan set set. Heh. 2 3 4 5. Tamamdır hocam. Şuradan da bir yemekleri de koyarsak tamam. 10 numara reis. Haydi gidelim. Şunları bir giy abi. Hop. Hop.
Bizde kaç level bu? 2 level. Ya adamın önden gidenisiniz. Adamın var ya böyle en önünden koştura koştura gidenisiniz. Şimdi şu yeşil base'i benim kırmam için arkadaşlar bana bir şey lazım. 10 tane diamond lazım. Bunu da burada bekleriz ya. Ne olacak amına koyayım. 10 tane diamond. Hadi abi. Hadi abi 7 oldu. Hadi abi yaparsın be. Hadi abi 7 oldu. Hadi abi 8 oldu. Hadi abi be. Kaç dakikada geliyor? Tamam, 10 saniye daha bekleyelim. 5 4 3 2 1. Ben gidiyorum hacı. Hacı ben gidiyorum. Beni kim tutar lan? Kim tutar lan beni? Gidiyorum la ben. Kim tutacak la beni? Kim tutacak la? Dur. Bu kırık zaten. Hemen gidelim abi şöyle. Hop. Şöyle hocam en reizinden şöyle bir kazma ver bakayım. En reizinden böyle adamın en önden gidenisin be. Haydi gidiyoruz abi o zaman. Haydi gidiyoruz abi. Aman abi buradan yol yapılmış be. Buradan yol yapılmış be abi. Helalsiniz de burada ne bok var ben onu anlamadım ya. Ama gitmem ben oraya. Hocam ben geliyorum. Dikkat edin hocam. Hocam adamın önden gidenisin sen. Adamın önden gidenisin. Adamın önden gidenisin. Geliyorum abicim yardıma, dur. Hadi abi. Yapacağım. Kırdım GG be. Kırdım GG be. Kırdım GG. Gel buraya. Gel buraya. Amık no bu seni. Amına koyayım. Tövbe tövbe ya. Tövbe tövbe. Adamın var ya ağzına sıçarım böyle. İki base'i de ben kırdım gençler. Görüyorsunuz bunlar proluk. Bunlar proluk ya. Bunlar proluk ya. Bunlar proluk. Neyse. Şimdi gidip benim bu neyse dur. Şimdi ne diyorsun hocam? Hack diyorsun. Tamam hocam ayıpsın. Hack'imizi de açarız yani, ayıpsın. Şimdi <laughs> ben gideyim abi. Şöyle hemen bir set döşeyip gideyim ben kendime. Hadi hocam hop 2 3 4. Abi çok fena gaza geldim şu anda. Şu anda hayvanımsı bir şekilde gaza geldim. Şunları at abi. Aman abi. Hop. Sen kırmızı tamam. Gel abi sen şöyle. Hop. Şuradan da bir yemekleri koy abi. 10 numara 5 yıldız. Haydi gidiyorum ben o zaman. Haydi ben gidiyorum. Son kalan adamı ben öldüreceğim. Son kalan adamı ben öldüreceğim. Gel buraya. Gel buraya, ben öldüreceğim. Şimdi diğer adam nerede? Ben onu çok merak ediyorum. Şimdi zevkli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Umarım ki beğenirsiniz seri. Eğer beğenirseniz yorum ve like'lar bunu belirtebilirsiniz. Yani beğendiyseniz yorum ve like'lar bunu belirtebilirsiniz arkadaşlar. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi yorum ve like'lar bunu belirtebilirsiniz. Hop! Helal be! Kazandık be! Kazandık be! Hep benim sayemde. Hep benim sayemde. Hep benim sayemde.
Aa, ilk defa mı Egg Wars'ta kazanmışım? Garip. Neyse, o zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Upload girecek ama olsun. Bay bay. <laughs>